Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alimlere, büyüklere, fazilet sahiplerine, aile dostlarına saygı göstermek esastır. Alimlere ve büyüklere ve fazilet sahiplerine saygı Allah'a tazimden geliyor. Bir meclise girdiğin zaman orada ilmiyle amil olan bir alime hürmet, Allah'a hürmet ve Resulullah'a hürmettir. Yaşlı bir insana hürmet, Allah'a hürmet, Resulullah'a hürmettir. Kelamullah'ı hifzeden hafız bir hafıza hürmet, Allah'a hürmetten gelir. Adil bir idareciye hürmet, Allah'a ve Resulullah'a hürmetten gelir. Ne güzel bir edep. Allah'ım bu güzel edeplerle bizi daima tedip eyle. Kehf suresinin yirmi sekizinci ayet-i kerimesi وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Rablerine sırf onun rızasını ve cemaline kavuşmayı umdukları için sabah akşam yalvaranlarla beraber olmakta sebat et. Allah alem bunlar ashab-ı kehf'tir. Öyle tahmin ediyorum. Yani sabah akşam onlar daima Allah'a çağırıyorlardı. Ve Allah'a nidada bulunuyorlardı. Ve şimdi Cenab-ı Hak da bu ayette Efendimiz'e Rablerine sırf onun rızasını ve onun cemaline kavuşmayı umdukları için sabah akşam Allah Allah'a yalvarıyorlardı, Allah'a kulluk ediyorlardı. Sen de onlarla beraber sebat et ve sen de Allah'ın rızasına kavuş ve cemaline mazhar ol. Bunun manası nedir? Biz de yani ilmiyle amil olan alimler, salih insanlar, Kur'an'ı Allah'ın kelamı olduğuna dair inanıp ve o şekilde ümmeti Muhammed'e fayda olan hafızlara saygı, hürmet göstermemiz ve Allah'ım biz diyoruz ki bizi salihlerle beraber, amil alimlerle beraber bizi haşr eyle, bizi onlara komşu eyle diyoruz.
An İbn Ömer radıyallahu anhuma enne sellem kal inne eberrel birri en yasile raculu vudde ebihi. İbn Ömer Allah ondan razı olsun demiş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam buyurdu. En makbul iyilik nedir? Kişinin baba dostuyla irtibatını devam ettirsin. Baba dostuna Efendimiz bu kadar önem veriyorsa babanın saygısı ve hürmeti ne olduğunu kıyas eyle. Evet. An Ebi Musa radıyallahu anhu kâle sellem inne min iclalillahi teala ikrame zişşeybetil muslimi ve hamilil Kur'ani gayril gâli fihi vel cafi anhu ve ikrame zissultanil muksiti. Yine Ebu Musa anlatıyor, diyor ki Resul-i Aleyhisselam buyurdu. Saçı sakalı ağarmış Müslümana Kur'an hususunda haddi aşmayıp onu okumaktan ve ahkamıyla amel etmekten kaçınmayan hafıza ve adil bir idareciye saygı göstermek Allah'a duyulan tazimden kaynaklanmaktadır. Öyleyse biz de ilmiyle amil, salih, hafız ve anne babamıza saygı ve hürmet gösterirsek bu da Allah'ın taziminden geliyor. Allah'a hürmetin delili bunlara hürmettir. A, ilmiyle amil olan alim, hizmet eden alim ve salih bir insan ve adil bir idareciye saygı ve hürmet göstermeyen Allah'a karşı da saygısı yoktur. Allah'a karşı da teşekkürü yoktur. Dün demiştik. Allah'tan sonra en büyük teşekküre layık olan kimdir? Anne babadır. Evet, bir insan sana faydalı olmuşsa, ya maddi ya manevi, sana bir faydası dokunmuşsa, eğer sen ona teşekkür etmiyorsan Allah'a da teşekkürün yoktur. Hatta mesela diyor ki وَمَنْ لَمْ يَشْكُرِ النَّاسَ لَمْ يَشْكُرِ اللّٰهِ. İnsanlar sana bir fayda sağlamışsa, o insanlara teşekkür etmeyi bilmeyen Allah'a da teşekkür etmeyi bilmez. Allah'ın teşekkürün makbulu, insanlar, hangi insan sana faydalı olmuşsa onun teşekküründen geçer. Ona teşekkür etmezsen Allah'ın teşekkürü, Allah o teşekkürü kabul etmez. Es-sebebu kel faili. Bir insan sana bir iyilikte sebep olmuşsa hiçbir zaman onun iyiliğini unutma. Bizde bir söz var Anadolu'da, diyorlar ki bir kahvenin kırk yıl hatırı var. Bir kahvenin kırk yıl hatırı varsa ya birçok iyiliklerin acaba hatırı ne kadardır? Artık onu sen kıyas eyle. Bu hadis Ebu Davud'da geçiyor edep bahsinde.
An Abdullah bin Amr kal aleyhisselam leyse minna men lem yerham sagirana ve ya'rif şerefe kebirana. Bizden değildir o adam ki küçüklere şefkat, büyüklere saygı ve hürmet göstermeyen bizden değildir. Ne demek? Yani bizim şefaatimden, yani benim şefaatimden mahrum kalır, benim şefaatime nail olamaz. Yani bu nedir? Hepsi edeptir. Kur'an edeptir, hadis edeptir, Risale-i Nur edeptir, Sünnet-i Seniye edeptir. Edep, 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 edep yahu. An Ebi Hüreyre aleyhisselam kal enne raculen zâre ehan lehu fi kariyetin uhra. Bir adam, bir arkadaşı varmış başka bir köyde, onu ziyaret etmeye niyet etmiş, ziyaret ediyor. Feersadallahu Teala ala medrecetihi meleken. Allah-u Teala onun yolun üzerine bir tane melek gönderiyor. Diyor git onu ondan sonra izle. Sonra felemma eta aleyhi, sonra adam o meleğin yanına gelirken kâle eyne turid. Melek ona diyor ki, melek insan suretindedir. Diyor ki sen nereye gidiyorsun? Kâle uridu ahan li fi hadil kariyeti. Bu köyde bir kardeşim vardır. Mümin kardeşim. Onu ziyaret etmeye gidiyorum. Kâle hel leke aleyhi min ni'amihi tarubbuha aleyhim. Yani ondan sana bir fayda var mıdır diye soruyor. Kâle la. Hayır, maddi bir hiçbir fayda yoktur. Sadece Allah için seviyorum. Gayre enni ahbebtuhu fillahi teala. Sadece Allah için seviyorum. Allah için ziyaret ediyorum. Kâle, o melek dedi ki ona fe inni rasulullahi ileyke. Ben Allah'ın elçisiyim, sana gönderildim. Bi enne Allaha kad ahabbeke kema ahbebtehu fi. Sen madem onu Allah için seviyorsun, Allah dedi ki bana git ona söyle. Sen benim kulum Allah için seviyorsan, aha ben de onu seviyorum. Demek ki Allah için sevginin doğrudan doğruya Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Kaldı ki bir fayda. Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Hayrun nas enfa'un bin nas. İnsanların en hayırlısı insanlar nedir? Faydalı olandır. Maddi, manevi, ilmi ve maddi. Bir insan sana bir fayda sağlamışsa ölene kadar asla onun faydasını unutma. Bu hadis Müslim bir bahsinde geçiyor. An Ebi Musa el-Eş'ari enne sellem kal İnnemâ meselul celisi salihi ve celisi su'i kehamil miski ve nafil kibir. Fesubhanallah. Salih insanın yanında oturmak, bir de talih insanın, yani kibirli ve dedikoducu bir insanın yanında oturmak. Neye benzer? Şuna benzer. Fehamil miski imma en yuhziyeke ve imma en tebta'a minhu. Bakın şimdi misk kokusu, yani salih adam misk gibidir. Misk satan bir adam bir yerde oturduğu zaman orada güzel bir koku saçar. Ama dedikoducu bir adam bir yerde oturduğu zaman hemen orada bir fitne, hemen orada bir kalp kırma, hemen orada iki kişi birbirine düşman eder. Aynen buna benzer. Diyor ki وَاِمَّا اَنْ تَجْدَ مِنْهُ رِيحًا طَيِّبَةً.
O salih insandan güzel bir koku görürsün. Nedir? Sözü güzel, konuşması güzel ve adaletli ve aynı zamanda barıştırıcı. Ve nafikul kibri, ha dedikoducu bir adam, kibir bir adamın kibirli demek yani şeytana esir olup, nefsine esir olup daima dedikodu yapan kişi demektir. İmma en yuhrika siyabeke, ya elbisesini yıkar, yakar, ve imma en tecde minhu rihan muntineten, veyahut da ondan çok kötü bir koku duyarsın. Nedir? Fitne. Yani ağızdan çıkan her bir kelime fitnenin ta kendisidir. Cenab-ı Hak bizi o mis saçan güzel koku gibi salih insanlardan eylesin. Fitne fucur saçan insanlardan eylemesin. Peki bu adam nedir? Bu adam Allah'ın ve Resulullah'ın nefretini alır, Allah'ın merhametinden çıkar, Resulullah'ın şefaatine nail olamaz. Ama diğer adam daima faydalı ve güzel söz olan, söz sahibi olan insan ise mis gibidir. Allah'ın da hoşuna gider, rahmetini celbeder, Resulullah'ın şefaatine nail olur. Allah'ın bizi daima mis gibi en güzel sözler ve daima en faydalı insanlardan eylesin. Bu hadis Buhari'de ve Müslim'de geçiyor bir bahsinde. An Ebi Hüreyre Anne Sellem kal. An Ebi Sa'id Hudri radıyallahu anhu sellem kal. La tusahib illa mu'minen ve la ye'kul ta'ameke illa taqi. Ebu Sa'd diyor, diyor Resulullah buyurdum, müminden başkasını dost edinme. Yani müminin imanın gereği güzel sözdür. Yani güzel söz, salih amelin dışında yani kalan bir insana arkadaşlık yapma. Sadık bir iman, imanın gereği salih amel işleyene arkadaşlık yap. Sofrandan diyor ki وَلَا يَأْكُلْ طَعَامَكَ اِلَّا تَقِي. Diyor ki Subhanallah, la havle ve la kuvvete illa billah. وَلَا يَأْكُلْ طَعَامَكَ اِلَّا تَقِي. Yemeğini, ekmeğini böyle fitne fuculara yedirme. Pis insanlara yedirme. Dedikoduculara yedirme. Kime yedir? Takvalı insana. Yani daima Allah'tan korkup, Resulullah'tan utanıp, ümmeti Muhammed'e fayda sağlayan ve muttaki insanlara doğrudan doğruya haramdan kaçan, sünnette ittiba eden, salih amel işleyene yemeğini yedir. Ben Urfa'da imamlık yaparken bir ağa vardı. Şöyle diyordu. Diyordu ki, ey çocuklarım, namuslu insanlara, şerefli insanlara yemeğinizi yedirin. Namussuz ve şerefsiz insanlara yemek yedirmeyiniz. Zira o verdiğin nimet yarın senin ya aleyhine şahitlik yapar ya lehine. Takvalı insana yedirirsen şefaatçi olur yemek sana.
Sadaka olur. Ama fitneci insanı yedirirsen sana davacı olur. Ya Rabbi, bu yeryüzüne fitne çıkarttı. Benim sahibim beni buna yedirdi. Benim hakkımı al. Öyleyse biz de daima salih ve muttaki insanlara yemeğimizi yedirelim. Ve fitne, fucur yani saçanlara yedirmeyelim. Allah'ım bizi daima salihlerle karşılaştır, talihlerle ve fitne fucurcularla karşılaştırma. An Ebi Hureyre Aleyhisselam kal, Er-raculu ala dini halilihi. Kişi dostun din üzerinedir. Yani diyor ya yine atasözü diyor ki arkadaşını bana sor. Arkadaşı iyiyse sen de iyisin. Bu kimle geziyor? İçkiciyle geziyor. Sen içki içmesen dahi sen de onunla berabersin. Ha, bu kimle geziyor? Salih insanlarla geziyor. Alimlerle geziyor. Ha bu alim olmasa dahi alimlerle haşr olur. Burada ne diyor? İnsan arkadaşının dini üzerinedir. Yani insan ahlakının, arkadaşının ahlakı üzerinedir. Öyleyse diyor ki fel yanzur ahadukum men yuhalilun. Öyleyse her biriniz kimlerle arkadaşlık kurduğuna dikkat etsin. Yani salihlerle beraber olun, talihlerle, yalancılarla, fucurlarla kesinlikle beraber olmayın. Çünkü kişi sevdiğiyle beraber haşır, neşir, cem olur. Cenab-ı Hak bizi salih insanlarla, ilmiyle amil olan insanlarla arkadaş eylesin. Dünyada da ahirette de saadet ve mutluluk bizlere nasip ve müyesser eylesin. İmanın bir cümlesi, iman ilacı ise, iman bir ilaçtır. Peki bu ilacın, evet, yani şey nedir? Yani e, bu ilacın tesiri nedir? Diyor ki imanın, iman ilacı ise feraizi mümkün oldukça yerine getirmekle tesirini gösterir. He, senin imanın var. Peki o imanın tesiri nedir? Farzlardan asla taviz verme. Yani Allah'ın en sevdiği amel farzdır. Yani fa- hangi fayda olursa olsun dünyevi ve uhrevi. Evvela farz, evvela farz, evvela farz. Hatta Üstad bize diyor ki o farzın içinde evvela namaz, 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 namaz. Gaflet ve sefahet, evet, gaflet ve sefahet, havai nefis dediği şekilde yaşamak ve hevesat-ı nefsiye, nefsaniye, evet, sefahet Allah'ın hoşuna gitmediği amel. Havai sefa, ne diyor? Hevesat-ı nefsaniye, nefsin istediği şeyler ve lehviyat-ı gayri meşru'a, Allah'ın ve Resulullah'ın halal kılmadığı ameller.
O tiryakın tesirini men eder. Yani sen kalkarsan, nefsin hevesine peşine düşersen, harama dalarsan, gaflete dalarsan kesinlikle o ilaç ki imandır, o imanın tiryakın tesiri kesinlikle hüküm edemez. Sen bütün bu nameşru şeyleri, haramlardan elini eteni çek, sonra o imanın tesirini gör. Hastalık madem gafleti kaldırıyor. Hastalık ve musibet insanı gafletten ne yapıyor? Uzaklaştırıyor. Allah'a yaklaştırıyor. Ondandır ki Efendimiz diyor ki eşeddül belâi el enbiya sümmel evliya sümmel emselu fel emsel. Kesinlikle hastalık da bela da hayırdır, baldır, bela baldır. Niye baldır? Çünkü bela gafleti kırıyor, hevesatı kırıyor, nameşru hal ve hareketlerinden seni uzaklaştırıyor, seni Allah'a yakın ediyor. Onun için en büyük bela musibet peygamberlere gelmiş. Sonra evliyara ne kadar imanı güçlü o kadar bela musibet. Ne kadar imanı zayıf hiç bela musibet ona uğramaz. İştihayı kırkesiyor. Gayrimeşru keyiflere gitmeye mani oluyor. Yani bela ve musibet seni gayrimeşru yollardan alıkoyuyor. Ondan evet. Ondan istifade ediniz. Neden istifade ediniz? Yani size bir gün bir hastalık geldiği zaman veya bir bela musibet geldiği zaman ciddi manada istifade edin. O imanın keşif ve kerametini, o imanın hünerini, o imanın lezzetini tadın. O bir fırsattır sizin için. Hakiki imanın kutsi ilaçlarından, imanın hakikatinin o gerçekten yani paha biçilmez o ilaçlar ki salih ameldir, başta farzdır ve nurlarından o salih ameller ne yapıyor? Cenab-ı Hakk'ın nurunu sana celp ettiriyor. Öyleyse bunun yolu nedir? Bu kutsi ilacın nuru, nurun tecellisinin vesilesi budur. Her bir günahını hatırla, istiğfar eyle, Allah'a sığın. Her bir günahından dolayı. E istiğfardan sonra hemen ne yap? Hemen duaya yönel. Ve hemen arkasında ise salih namaz, salih amel olan namaza, farz namaza hemen yönel, tövbe istiğfar et, bu ilacı kullan ve kurtuluşa er. Cenab-ı Hak sizlere, yani ey mümin kardeşlerime, sizlere ve bana her bir hastalıktan dolayı ve bela musibetten dolayı Acil şifalar, yani bizi kendine yöneltsin, salih amel bize nasip etsin, her bir günahı bize hatırlatsın, o günahtan tövbe istiğfar, arkasından hemen ibadete yönelmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ve Cenab-ı Hak bu musibetleri ve hastalıkları bize, bizim geçmiş günahlarımıza kefaret eylesin ve bizi pak, beri, müberra eylesin ve has kullarından eylesin ve günahsız olarak huzuruna alsın ve Cennet Firdevs'te Efendimiz'e komşu eylesin. Ve kâlu elhamdülillahillezî hedâna. Al dedi, demişler ki sahabeler ve biz de aynı şey diyoruz. Diyoruz ki Allah'a hamdolsun ki bize bazen bela veriyor, bazen de ne, ne yapıyor? Hastalık veriyor. Bu bela ve musibet bizi gafletten uyandırıyor. Bizi havai nefsimizden kendi emir ve yasaklarına ne yapıyor? Muti kılıyor ve bizi kendine yaklaştırıyor. Her bela musibet bizi Allah'a yaklaştırıyor. Bunun için demişler ki hamd Allah'a olsun. O Allah ki hedana lihaza, bizi Kur'an'la hidayet, hidayet erdirdi. Ve ma kunna linehtediye levla en hedallah. Eğer Allah bize hidayet nasip etmeseydi biz hidayetin yolunu bulamazdık. Lekad caet rusulu rabbina bil hak. Allah'ın gönderdiği elçi olan Hazreti Muhammed'in Muhammed Selam bizi hakka ne yaptı? Davet etti ve hakla biz de hidayet bulduk. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ya Rabbi, eğer sen o sonsuz ilminden bize bir şey öğretmesek, öğretmesen biz hiçbir şey bile bilmiyoruz. Biz aciziz, cahiliz, fakiriz, kusurluyuz. Yalnız ilim sana aittir. Ya Rabbi sen hakim, hikmetli ilimle bizi donat ve o ilimle amil eden amil, alim, amillerden eyle. Allahümme salli ala seyyidina, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.